Merhabalar. Arıza yirmi ikinci bölümde olacakları incelediğimiz yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi birkaç gün içinde hem fragman hem de ön izleme yayınlandı. Fakat ikisinde de yalnızca tek bir sahne vardı arkadaşlar. Bölümün diğer kalan kısımlarıyla ilgili en ufak bir ipucu yok. İlk olarak Balaban'ın Arıza'nın ofisinde onu doldurduğunu ve babası hakkında bir takım gerçekleri Ali Rıza'ya anlattığını görüyoruz. Ama elbette ki burada yanlı davranılıyor arkadaşlar. Çünkü bildiğimiz gibi Balaban gerçek yüzünü Burak Ersoylu'ya gösterdi ve Ali Rıza'yı bir tuzağa düşürmek istediğini açık açık Burak'a anlattı. Yine burada Balaban'ın Ali Rıza'ya anlattığı hikayede bazı boşluklar var arkadaşlar. O da Ali Rıza'nın babasının Mehmet Emin olmayacağı. Çünkü Mehmet Emin'in yalnızca Ali Rıza'yı getirdiğini eve ve birkaç gün içinde geri götürmesi gerektiğini söylemişti Rukiye Hanım. O sebeple Mehmet Emin'e Ali Rıza emanet bırakılmıştı. Yani aslında Mehmet Emin'i öldüren kişinin Safir olması Ali Rıza'nın babasını da Safir'in öldürdüğü anlamına gelmiyor. O sebeple Balaban Ali Rıza'nın bildiği hikayedeki açıkları kullanmaya devam ediyor. Fakat burada işin esas ilginç tarafı Balaban'ın serbest kalmış olması. Eğer, eğer ihtiyar Ali Rıza'ya Balaban'ı konuştur deseydi Ali Rıza'nın onu götüreceği yer kendi yeni kurduğu ofisi olmazdı. O sebeple muhtemelen babası hakkında gerçekleri öğrenmeye çalışan Ali Rıza, Balaban'ın da anlattıklarıyla birlikte ihtiyara bir oyun oynadı ve hem onun gönlünü etmiş oldu Balaban'ı ona götürerek hem de Balaban'ın kaçmasına yardım edip babası ve geçmişi hakkında söylenilen her şeyi duymak istedi Ali Rıza. Aynı zamanda yine bu işin adını koyun diyen Haşmet Ağa'nın söylediğinde olduğunu görüyoruz. Ali Rıza Halide'ye evlenme teklif ediyor. İşte tam da bu evlenme teklifinden sonra Ali Rıza'nın gerçek annesi olduğunu düşündüğümüz ihtiyar araya girebilir arkadaşlar. Bakalım ihtiyar Ali Rıza ile Halide'nin evlenmesi durumunda bir problem çıkaracak mı? Artık Balaban'ın da içinde bulunduğu farklı bir konsorsiyumla Ali Rıza'nın bulunduğu ihtiyarın konsorsiyumu birbiriyle savaş halinde olacak. Biz diğer konsorsiyumun başında da Ali Rıza'nın gerçek babasını görebiliriz. Bu bölümde de yine Mithat'la birlikte artık dışarıyla savaşıyoruz sözünü duymuştuk arkadaşlar. İşte tam da burada Haşmet ve ihtiyarın bulunduğu taraf iyi taraf olacak. Çünkü diğer tarafta kim var, kimler var henüz bilmiyoruz. Artık yavaş yavaş yeni konsorsiyum üyelerini belirlemek için de ihtiyarın çalıştığını biliyoruz. İlerleyen bölümde de yeni konsorsiyum üyeleri geldikten sonra dizi daha da fazla karışacak. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açarak her hafta yaptığımız yepyeni aydınlatıcı videolarımızı izleyebilir, yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Videonun burada sonuna geldik. Merakta kalmayın, takipte kalın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.